Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz stratejik plan hazırlıklarımız kapsamında düzenlediğimiz şehir çalıştayı için hepimiz bir aradayız. Değerli arkadaşlar, dünyada kentlerin nüfusu artarak devam ediyor ve iki bin elliye kadar dünya nüfusunun üçte ikisinin de kentlerde yaşanacağı öngörülüyor. Artan nüfus, çevre, gıda, su ve sağlık gibi alanlarda da maalesef birçok sorunu da beraberinde getiriyor. Ne yazık ki özellikle geçtiğimiz on yılda dünyamızda ve çevremizde yaşanan ekonomik krizler, iklim krizi, salgınlar, afetler karşısında kentlerimizin de ne kadar kırılgan olduğunu ve ne kadar planlamadan da uzak olduğunu ve krizlere de hazırlıklı olmadığını da maalesef görmek zorunda kaldık. Geçmiş yıllarda krizler kapımızda derken maalesef geldiğimiz noktada artık krizler soframızda. Çocuklarımızın krizler beslenme çantasında. Emeklilerimizin lambasını yakmadan oturduğu odasında, çiftçimizin sürmekten vazgeçtiği tarlasında ve kriz iş görüşmesine giderken yol parasını dert eden maalesef gençlerimizin cebinde. Kriz artık bir tek bu da değil, suyumuzda, ormanımızda ve soluduğumuz havada. Bu nedenle merkezi yönetim, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, akademisyenler, özel sektörler ve yurttaşlar olarak topyekün bir zeminde buluşmak için bir çabamız var. Tüm bu krizlerle mücadele edebilmek için birlik içinde aklın ve bilimin ışığında ama en önemlisi planlamayla hareket etmek durumundayız. Balıkesir kültürü, tarihi, doğası, çevresi ve güzel insanlarıyla birbirinden farklı zenginlikleri içinde barındıran büyük bir kent. Tarih boyunca üretim ve ticaretin de kenti olmuş. Ne yazık ki plansızlık yüzünden yıllarca bu kentin çok sayıda ama çok sayıda sıkıntılarının, sorunların biriktiğini hep birlikte gördük ve yaşadık. Bizim amacımız ne? Bizim amacımız altyapısı tamamlanmış, herkes için adil bir yaşam imkanı sunan, ulaşım ağı gelişmiş, teknolojik çağa uydurulmuş, yapılı çevrenin afetlere karşı dirençli bir kent haline geldiği, tarımsal üretimde hakikaten güçlü, ekolojik dengeyi gözeten, turizm, kültür, sanat ve spor gibi alanlarda gelişen, tarihine ve değerlerine sahip çıkan ve özgünlüğünü koruyan, Küresel ölçekte yaşanabilir kentler arasında olma iddiasını ortaya koyan Balıkesir'i hep birlikte tasarlamak amacımız. Doğru planlamayla ve sizler gibi kentimizin tüm aktörlerinin işbirliği içerisinde çalışmasıyla bu amaçlarımıza ulaşacağımıza ben yürekten inanıyorum. Kentimizin potansiyelini ortaya çıkarmak ve Balıkesir'imizi hak ettiği noktaya taşımak bizim önceliğimiz. Atacağımız her adımda Balıkesirli hemşerilerimle istişare ediyoruz. Amacımız herkesin ama herkesin sözünün dinlendiği, efendim kimsenin ayrılmadığı, kimsenin ayrışmadığı ve birliğin beraberliğin olduğu. Çünkü madem bu memleket Kuvayi Milliye'nin toprağı, ne demektir Kuvayi Milliye? Milli birlik, milli beraberlik. İşte Balıkesir Türkiye'ye örnek milli birliğin, milli beraberliğin sembolüdür ve öyle olmaya devam edecektir. Ortak akılla ve planlamayla Balıkesir'imin zenginliklerini bir bir açığa çıkacak ve toprağın bereketi, mavisinin berraklığı, yeşilinin ferahlığıyla Balıkesir'imiz hepimizi, bütün herkesi, bütün Türkiye'yi kucaklayacak.
Çok önemli bir toplantı. Geleceğe yönelik çok değerli çıkarımlar yapılacak bir toplantı. Bu zor bir konu, büyük bir konu ve bir belediye başkanının bu konuda elini taşın altına koyması kolay bir iş değil. Tebrik ediyorum başkanı bu, bu düşüncede olduğu için.
Doğrusu ben çok etkileyici buldum çünkü daha önce Dönüşüm Kongresi'ni düzenlemişti mevcut belediye başkanımız. Onun önderliğinde Balıkesir'de öncelikli dönüşüm gerektiren on başlık belirlenmişti ve şimdi o başlıkların da yine ele alındığı bir stratejik plan çalışması bulunmakta. Bu umut verici, aslında gecikmiş bir şey ama maalesef bugünlere kadar yapılmamakla birlikte bundan sonra hızlıca hayata geçirilmesi gereken planlar, atılımlar var. Bunu umut verici buluyorum ve aynı zamanda bu vizyona sahip olduğu için belediye başkanımızı da kutluyorum.
Bu konuda çalışabilecek bütün kurumları ve Balıkesir'de yaşayanları dahil ediyor olmaları ve onu bir süreç olarak görmeleri bence çok önemli. Hazırlandı, bitti. altı ayda hazırladık, onaya sunduk. Ondan sonra artık üzerinde çalışmaya başlıyoruz değil. Yaptık, hazırladık. Hep birlikte takip ediyoruz, hep birlikte değerlendireceğiz. beş yılın sonunda sonuçlarını da hep birlikte değerlendireceğiz denen bir çalışma olması önemli. Bu anlamda da böyle büyük bir katılımla gerçekleştiriliyor olması tabii ki çok önemli.
Özellikle Balıkesir'in gelecek vizyonunun inşa edilmesinde kentte bulunan bütün paydaşların görüş ve katkılarının alınabilmesi için çok ciddi bir çaba gösteriliyor. Bu çok kıymetli. Ahmet Başkan bizim Ankara'dan beri çok derin dostluğumuzun da bulunduğu çok önemli bir siyasetçi. Balıkesir için de bir şans olduğunu düşünüyorum kendisinin. Ahmet Başkanımızın önündeki beş yıllık süreçte başarılı olacağına inanıyoruz. Bu başarının da sadece Balıkesir için değil, Türkiye'deki tüm kentler için bir örnek olması için de kendisine desteğimizi sonuna kadar sürdüreceğiz.